Evet, kahvaltımız gidiyor. Biz gezerek yapıyoruz kahvaltıyı Çağlayan abi.
E, çok güzel.
Böyle istediğimiz yerde. Bak buranın güzel arkadaşlar. Burada yiyebiliriz.
Bu ne tarzı?
<laughs> Nasıl?
Faysal, Faysal tarzı mıydı?
Bak, yani bu Faysal.
Evet, Faysal tarzı.
Kral Faysal.
Abi yürüyen kahvaltı part iki.
Aa bir dakika, kuş sütünü unuttuk.
<laughs> Ben getiririm onu.
Tamam. <laughs> Tamam abi.
Ben getiririm onu.
Evet.
Cemil abi bir, bir kişi daha geçsin istersen.
Abi bu nasıl bir
He?
Bir dakika ben
patates ya?
Şimdi bana ver.
geçebilirim.
Dur sen de geç.
Benim benim ayağım.
Bana verin. Gel.
Dur bana ver bir dakika.
Sen bırak iki kişi. He?
Dur bir dakika alacağım şunu.
Tamam.
Bir dakika.
Evet, kahvaltımız gidiyor derinlere.
Tamam, iki kişi alırız bunu. Şeye getirebiliriz.
Gidiyoruz, çok güzel bir yere gidiyoruz.
Koyarız, koyarız.
Kuş sesleri eşliğinde kahvaltı yapacağız.
Afiyet olsun, ne diyelim.
Merhaba, teşekkür ederiz. Çağlayan abi seni de bekleriz ama Çağlayan abi kendine özel kahvaltı yaptı.
Yavaş ayağını uzat. Yok yok, bas bas, sileriz sileriz, sert sağlam.
Burada yiyecek.
Bu arada e, şeye de bir mesaj verelim.
Sen gel.
Nereye?
Gelecek arkadaşlara.
Evet, harika.
Gel böyle koyalım adımı.
Hava, su.
Bırak ayağını.
Harika bir su var.
Ayağını mı bastın?
Mükemmel bir su var.
Ayağını kaldır.
Bugün zaten akşam suyu yapacağız, deneyeceğiz. Bugün bir kahvaltımızı yapalım dedik.
Ha tamam.
Balıktan feragat ettik.
Tamam.
Ama akşam suyu yapacağız. Herkesi bekliyoruz. Kampımızı kurduk. Bayraklarımızı astık.
Ayakkabıları dışarıda mı bırakıyoruz? Ha, bırakacağız orada.
Afişlerimizi astık. Çadırlarımızı kurduk.
Aynen. Bunu, bunu da bırakırız.
Herkesi bekliyoruz.
Ha, orada
Güzel bir kamp bizi bekliyor.
Bunu da bırakıp da geçeriz.
Hadi bakalım. Rast gelsin.
Hadi bakalım.
Ben çayı falan getireyim.
Ayakkabısını getir. Tüpü alacağız.